Kim zalimler? İşte bak Amerika baş belası. Bak İsrail küçücük havlayan köpek dünyayı hoplatıyor değil mi? Nasıl hoplatabiliyor böyle? İsrail'de ağlama duvarının üzerine ne yazıyor? Müslümanlar eline Kur'an almadılar ya. Allah bak onlara nasıl fırsat verdi? Celle Celaluhu. Adam nasıl Kur'an ayetlerle bizden dalga geçiyor? Ey Müslümanlar, altı yüz milyon İslam alemi Orta Asya'da. Bak sizin Allah'ınız bile bizi destekliyor. Bizi doğruluyor. Nasıl doğruluyormuş? Koya çeviriyor ayet kendine göre. Ağlama duvarının üzerine şu ayet-i kerime yazmış. Estağfirullah. Kem min fiyetin kaliletin kalebet fiyeten kesireten biiznillah. Nice azlar vardır ki biz onları çoklara galip getirmişizdir buraya Allah-u Teala. İşte Calut'la Talut'un meselesinde üç yüz on üç üç yüz bin kişilik küfür ordusu, karşı taraf üç yüz on üç kişilik İslam ordusu. Ne var? Davud Aleyhisselam işlerinde, Talut içinde İsa Aleyhisselam var. Bir de İsmail Aleyhisselam. Peygamberler de var. Davud Aleyhisselam on yaşında çocuk. Allah-u Teala Davud Aleyhisselam on yaşında çocuğun elindeki sapanla üç yüz bin kişi taruma fehzumuhum biznillah. Bana Davud gibi olun diyor. Allah aşkına şunu dinleyen Müslümanlar, takip eden Müslümanlar, ya hangimizin çocuğu on yaşında Kur'an biliyor ya? Hangimizin çocuğu on yaşındayken namaza başlıyor? He? Hangimizin çocuğu böyle sohbetleri dertlenebiliyor? Küçücük çocukla Allah ne yaptı? Ben böyle bir Allah'ım. Ama benim karşıma Davutlar getirin yalnız. Yamuk yumuk yılan gibi böyle kaypak Müslümanlar gelmesin karşıma. Plastik Müslüman çıkmasın karşıma. Sıkıştı mı depremde, belada, cenazede, musibet geldiği zaman da kaza ortamlarına, hastaneye düşünce her türlü Müslüman kesiliyorlar. Ama ondan sonra fırsatı bulduğum, parayı bulduğumu her türlü haltı yiyecek. Bana böyle Müslüman gelmeyin. Çocuklarınız aynı bunun gibi olsun. Davud Aleyhisselam gibi. Ben Allah olarak küçücük bir çocukla üç yüz bin kişi düşünün. Sadece Calut'un kafasındaki miğfer üç yüz kilo. Bakın tefsirlere. Efendi Hazretleri'nin tefsirinde anlatıyor onu. yirmi sayfa anlatıyor. Uzun kıssadır o. Çok uzun. Ne büyük ibretler var orada. Sadece kafasındaki miğfer üç yüz kilo. Sapanla olacak işim bu. üç yüz kilo miğfer parçalandı. Calut'un kafası parçalandı. Arkadan aynı miğferli adamlar otuz kişi parçalandı. Bu baş kısımdaydı. Estağfurullah ortasında. Başa geçti, otuz kişi böyle yıkıldı. Öbür tarafa geçti, yine otuz kişi. Fehezemum. Ulan dedi on yaşında çocuk böyle yaptıysa üç yüz on üç kişi neler yapmaz bize? Kaçın kaçın kaçın. Memleketlerine gidemediler bir daha. Bak Allah on yaşında çocukla bile Allah İslam alemini ayağa kaldırır. Allah tekrar bu milleti şaha kaldırır. Tekrar Osmanlı Devleti hali ayağa kalkar. Ama nerede Müslümanlar? Müslümanlar kıbleye, televizyona döndüğü kadar kıbleye dönmüyor ki. Telefona baktığında Kur'an-ı Kerim'e bakmıyor Müslümanlar.
Ne olur kendimi yıkıldığımızı bir anlayalım. Toparlanacağımız yer de burasıdır. Verdiler bize filmlerini, aldılar bizden ilimlerimizi, İslami ilimleri, bu tefsirleri Kur'an aldı elimize. Aldılar, ondan sonra yediler, yiyor, bitiriyor bizi şimdi bu kafirler. Onlar A V M'ler, özel bilmem ne alışveriş merkezleri, açıklık saçıklık aldı başına gitti. Köydeki kızlar bile şimdi daracık daracık giyiniyorlar. Ya siz bari akıllı olun, edepli olun ya. Siz bari bozulmayın ya. Anadolu'da bozuldu. Her yere üniversite girdi. Bak ilim başımızın tacı. Ben ne diyeceğim ilme ya? Ne diyebilirim ya? İlmi Allah yarattı. Ama sen kız erkeğe doldurursan Erzurum ya o kadar Müslüman bir beldeyken Erzurum'da arkadaşlar kendileri anlatıyor. Ahlak gitti hocam Erzurum'da dedi. Bayburtlu arkadaş geçen geldi. Oraya bile üniversite girdi ya. Ne ahlak kaldı, ne edep kaldı, ne bir şey kaldı. Trabzon'dan gelmiş erkek, İzmir'den gelmiş kız. E onlar birbirine bulunca hep arkadaş olacaklar öyle mi? Hiç kalplerine bir şey geçmeyecek öyle mi? Allah darıldı bu millete. Tekrar düştüğümüz yerden ayağa kalkacağız. Rabbim toparlanmayı cümlemize nasip etsin. Bu hadis-i şerif çok önemli bir hadis-i şerif. Eğer emr maruf yapmazsanız, bu millet tekrar Allah'a ve Resulullah'a, İslam'a, Kur'an'a, İslam yaşantıyı yaşamaya davet etmezseniz ey Müslüman cemaatler, ey Diyanet'in hocaları, bizler de bizim cemaatimizde, bizim hocalarımız hiç fark etmez. İş sarıkla, cübbeyle, şalvarla bitmiyor abi. Allah içimiz dışımızı bir etsin. Peygamberin davasını yapayalnız bıraktık. Bak ehli küfür şu anda fırsatı buldu. Kafamızı ezebildiği kadar eziyorlar şimdi. Her türlü entrika, her türlü tezgah yapıyorlar bize. Evle yusallitanallahu aleyküm sultana zalimen. Kafir bir esedi, bak işini bitiremiyorsun ya. Bir kafir esedle uğraşamıyoruz ya. Gücümüz yetmiyor ya. Onu sağdan soldan destekleyenler var. Bir Fransız'ın bir kafiri. Bizim ecdadımız bir mektupla Fransa'daki danssız durdurdu ya. Şimdi Müslümanın evinde dans olursa kime ne anlatacaksın? Fransa'ya gelinceye kadar bir sürü işimiz var daha Türkiye'de. Alimim diyen, hocayım diyen, müftüyüm diyen veyahut da cemaat ileri gelenlerin diyenler arkadaşlar. Allah rızası için ya, evlerinde televizyon varsa maç seyredenler, film seyredenler, bunlara ne anlatacağız biz? Kendi cemaatimize de varsa kimler? Fark etmez. Sultanen zalimen, zalim sultanlar, zalim padişah, reisler başınıza tebelleş olacak diyor Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Bak etrafımızı kafirler sardı, hiç gücümüz yetmiyor onlara. La yecillu kebirakum ve la yerhamu sagirakum. Ne büyük küçüğü tanır, ne küçük büyük de küçüğe merhamet eder. Ne küçüklere merhamet olunur, ne büyüklere. Ve yedu hıyarukum. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ne buyuruyor? Sizin içinizde en hayırlı olanlar. Allah dostları hepsi beraber ne yapar? Dua ederler. Allah'a gece teheccüdler yalvarırlar. Gözyaşlarıyla Allah'a yalvarırlar. Allah dostları ha.
Yalvarırlar da felâ yüstecâb lehum. Onların duasına icabet olmaz. Yoksa onların günahından değil. Bunlar niye? Çoğunluk belaya hak ettiğinden dolayı Ehlullah'ın bile duası kabul olmaz diyor. Da ve yastansirune ve <clears throat> felâ yunsaru. Onlar Allah'tan yardım talep ederler de Ya Rabbi ne zaman yardım gelecek? Ya Rabbi biz bunun altına kalkamıyoruz diye yardım talep ederler de felâ yunsarune. Kesinlikle yardım olmazlar. Yardım gelmez. Ve estağfirune, o insanlar Allah dostları insanların günahları için istiğfar ederler de felâ yuğferu lehum. Onların günahları bağışlanmaz. Onlar kamyon gibi, freni kopmuş kamyon gibi cehenneme doğru yuvarlanıp gidecekler. Emr yapılmazsa bu kime söyleniyor? Türkiye'deki Müslüman cemaatlara söyleniyor. Kime söyleniyor? Alimim diyen, hocayım diyen, imamım diyen, İslam'ı sırtlanmış, vazifelenmiş insanlara söyleniyor bu.